Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için efendim Şubat ayının ikinci yarısını değerlendireceğiz. Şöyle genel bir kahve falı olsun niyetiyle kapattım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Ama yine bu süreçte sizlere daha iyi rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturmak istiyorum. Ben kartlarımı sevgili balıklar için karıştırıyorum efendim. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Ve bakalım Şubat'ın ikinci yarısı için kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak? Kartlar bize neler anlatacak? Hazırsanız hemen şöyle mini açılımınızı oluşturmak istiyorum. Fal yorumumdan sonra kartlarımı açıp değerlendireceğim. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Ve sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapayım. Birebir benden tarot açılımı alabilirsiniz. İster ilişkiler üzerine, ister iş para e, üzerine, ister aile üzerine açılımlar yapıyorum. Bununla ilgili WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz. Şimdi fincanınıza gelecek olursak, e, Şubat'ın ikinci yarısı niyetiyle kapatmıştım. Ve hazırsanız hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum sevgili balıklar. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Ve ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle sonrasında devam edeyim. Şöyle herkes gördüyse hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Şimdi içinizde bir sıkıntı var her şeyden önce. Ee, herkes gibi, hepimiz gibi sizi de strese sokan bazı durumlar var belli ki. Ee, bu süreç biraz böyle sabır anlamında, yani sabretmeniz gereken bir şeyler olabilir. Belki birilerine karşı, belki bir duruma karşı daha e, sabırlı olmalıyım e, diyeceğiniz bir süreç gibi duruyor. Yani açıkçası bir şeyler sizin sabrınızı belli ki zorluyor. E, siz de e, sabırlı davranmaya devam ediyorsunuz ki doğrusu da bence bu. E, biraz daha sabredin çünkü hakikaten özellikle Şubat'ın ikinci yarısıyla birlikte, yani Şubat'ın sonuna doğru bu o, sabrınızı zorlayan durumla alakalı da bir ferahlık olacak. O yüzden hani böyle e, kimseye çatmadan ya da hatalar yapmadan sabretmeye lütfen devam edin. E, dediğim gibi yolun sonu aydınlık ve ferah gibi duruyor sevgili balık burçları. Bunun yanı sıra özellikle evliyseniz eşinizle e, ya da partnerinizle aynı evde yaşıyorsanız, yani aynı evde yaşadığınız, e, gönül bağı kurduğunuz kişiyle bir sorun yaşıyorsanız, e, anlaşamadığınız bir nokta varsa, çözemediğiniz bir durum varsa Şubat'ın ikinci yarısında bu o, durum halloluyor. Yani partnerinizle daha e, uyumlu olacağınız, daha birbirinizi anlayacağınız, daha e, Ne istediğinizi bildiğiniz bir süreç sizin için başlıyor gibi. Yani bir problem, bir sıkıntı varsa inşallah Şubat'ın ikinci yarısında çözüyorsunuz partnerinizle, gönül bağı kurduğunuz kişiyle. Evliyseniz eşinizle ya da sevgilinizle fark etmez. O problem e, inşallah ortadan kalkıyor. Daha dediğim gibi anlaşmaya meyillisiniz. Hem siz hem de partneriniz öyle görünüyor sevgili balıklar. Evet, bir öfke enerjiniz var açıkçası. Yani böyle bir enerji çıktı. Böyle çabuk ıı, sinirlenmeye meyillisiniz ya da e, bir şeyleri belki biraz daha tersten anlamaya da meyilli olabilirsiniz. Bakın burada kendinizi de bir sorgulamanız gerekebilir. Yani e, içinde bulunduğunuz durum, şu an özel hayattaki sorun, e, bu sabrınızı zorlayan durumlar sizi böyle bir e, sürece doğru sürüklüyor olabilir. Yani kendinizi de dediğim gibi burada bir eleştiri yapmaksa bu eleştiriyi kendinize de yapmalısınız. Çünkü çabuk öfkelenmeye meyilli bir tarafınız var. Bunu törpülemeye çalışın. Çünkü öfkeyle kalktığınız an gerçekten zararla oturacaksınız gibi duruyor. Bunu her anlamda söylüyorum. Yani iş hayatının içinde, özel hayatınızda, sosyal çevrenizde e, bu öfkenizi biraz daha kontrollü tutmaya çalışın sevgili balık burçları. Ayrıca bakın çok güzel bir haberiniz var. Bu haber beklediğiniz bir haber de olabilir. Hiç ummadığınız bir haber de olabilir ama bu süreçte yani Şubat'ın ikinci yarısında alacağınız sizin e, keyfinizi yerine getirecek, sizi mutlu edecek güzel de bir haberiniz var. Bu haberle birlikte e, bazı şeylere bakış açınız da değişecek gibi duruyor. Artık e, nasıl bir haber nereden gelecek bilemiyorum tabii ki, kişisel bir e, bakım olmadığı için bu çok detaya giremiyorum ama sizi mutlu edecek ve bazı durumlara bakış açınızı değiştirecek bir haber gibi duruyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Tabak akarken elbette ki bunun genel bir fal olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Genel fallarda hep söylerim. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler diye. Bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yaparım ki kimsenin vaktini çalmayayım ama tabağınız bu sefer çok hızlı bir şekilde aktı. Çünkü tertemiz bir tabak var karşımda. Gördüğünüz gibi kalbiniz kadar temizleyebilirim efendim. Hakikaten e, mecazi anlamda söylemiyorum. Gerçekten kalbiniz kadar temiz. Kalbinizin temizliğinin e, getireceği güzellikler var Şubat'ın ikinci yarısında hayatınızda sevgili balıklar. Yani e, hep büyüklerimiz der ya, iyilik yap denize at. İşte hakikaten belki yakın geçmişte ya da uzak geçmişte yapmış olduğunuz iyiliklerin manevi anlamda karşılığını alacağınız süreç sizin için başlıyor. Hatta bazen hepimiz deriz ya ben de işte şu iyilik yapıyorum yapıyorum ama bir karşılığını alamıyorum. Ee, Yani ne maddi ne manevi ne ilahi ne insani, hani bir karşılığını alamıyorum deyip böyle sinirlendiğimiz zamanlar olur ya. İşte şimdi diyeceksiniz ki ya ben bunları da boşuna yapmamışım. E, çünkü ilahi olarak desteklendiğiniz bir süreç başlıyor gibi görünüyor. Tüylerim diken diken oldu sevgili balıklar. Hakikaten kalbinizin güzelliği sebebiyle, yapmış olduğunuz iyiliklerin sebebiyle, e, güzel bakış açınız sebebiyle e, mükafatlandırılacağınız, yani ilahi olarak mükafat verilecek bir süreç başlıyor gibi duruyor. Bu çok güzel ve çok değerli. Negatif enerjilere bu süreçte ne olur dikkat edin. Çünkü yine bir çift göz var ki e, kem gözüyle sizi yemeye çalışıyor. Adeta bitirmeye, enerjinizi tüketmeye çalışıyor. O kişiye özellikle çok dikkat edin. Siz zaten onun kim olduğunu eminim ki şu anda tahmin edebiliyorsunuzdur. Eee Bu negatif enerjiden kendinizi korursanız çok daha iyi ilerleyecek bir şeyler sizin için. Daha doğrusu çok daha çabuk ilerleyecek. Çünkü negatif enerji dediğimiz şey birebir blokajdır. Birebir önümüze konan setlerdir. Ee, bundan korunmaya bakın. Hatta enerji çalışmalarımla ilgili yine e, benden detay alabilirsiniz. Özellikle nazar çalışmam çok etkili çalışmadır. Ee, yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Bakın güzel bir haber dedik. Burada da çıktı. Bu e, burada iki tane haber görüyorum ben. Bir tanesi direkt parayla e, direkt parayla alakalı. Yani bir işsizlik durumunuz varsa güzel bir iş haberi gelebilir. Beklediğiniz bir para varsa o sizin elinize geçebilir. Bir e, yer almak, yer, yer satmak, bununla ilgili bir durum söz konusuysa bu gerçekleşebilir. Yani bir tanesi direkt böyle parayla ilgili bir haber ve sizi mutlu edecek bir haber. Bir tanesi daha manevi bir haber. Belki sevdiğiniz birisiyle alakalı, yani birebir sizinle ilgili olmayabilir ama sevdiğiniz birisinin e, hayatındaki önemli güzel bir gelişmenin haberini alıp mutlu olabilirsiniz. Böyle iki farklı haber yine burada da var. Bir kadın figürü var. Buna e, şu konuda dikkat edin. Kötü bir kadın değil ama çabuk kırılan bir kadın var hayatınızda. Yani her şey alınan, her şey kırılan, e, çabuk küsen bir kadın var. Bu anne olabilir, kız kardeş olabilir, kız evlat olabilir, kadın bir arkadaşınız olabilir, erkek bir balıksanız şunu şu an beni dinleyen eş, sevgili olabilir. Çabuk kırılıyor, çabuk e, darılıyor. Bu, bu kadın sizi bir tık böyle bu süreçte zorlayabilir. Yani yine yani neye alındın, niye alındın e, diye sizi sinirlendirebilir ki bir öfke durumu da söz konusu. E, bu kadınla alakalı da daha dikkatli olun diyerek e, fal yorumumu burada sonlandırmış olayım. Zaten beni yakından takip eden herkes bilir. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki Daha fazla insana e, hitap edebileyim. Şimdi videomuzun başında yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturdum. Kartlarımı açacağım ama açmadan önce sizlerden küçücük bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın. Aramızdaki alma verme dengemiz için önemli. Ee, ve tabii ki benim bundan sonraki videoları e, çekebilmem için de önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hakikaten benim için en büyük motivasyon kaynağı sizin beğenileriniz ve yorumlarınız sevgili balıklar. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarımı da açmaya başladım. Güzel devam ediyor. Hmm, yine bir öfkeyle ilgili bir uyarı var. Son kartımıza da bakalım. Şimdi bakın sevgili balıklar. Hmm. Aslında şöyle toparlayacak olursam kartlar burada bana diyor ki sen artık emeklerinin karşılığını almaya başlıyorsun. Bu net. Çok mücadele etmişsin. Maddi ya da manevi. Belki ilişkinde, belki e, ailende, belki evliliğinde, belki iş hayatında. Yani ne için çok mücadele ettiyseniz, ne için çok emek verdiyseniz e, ve doğal olarak o şeyle ilgili, ne ile ilgili beklentiye girdiyseniz artık bunun karşılığını alma zamanı. İlişkinize mi çok e, emek verdiniz? Partneriniz istediğiniz gibi biri olmaya başlar. E, İş hayatınıza mı çok emek verdiniz? Artık daha iyi kazanmaya başlarsınız. Yani emek verdiğiniz konuyla alakalı güçleneceğiniz ve karşılığını alacağınız bir süreç sizin için başlıyor. Hakikaten kendinizi e, kral ya da kraliçe gibi hissetmeye başlıyorsunuz sevgili balıklar. Parasal anlamda şanslısınız. E, para size bir şekilde akıyor. Hakikaten para kapılarınız açık. E, bol bol dua edin bu konuyla ilgili. Bakın bu da çok önemlidir. Yani para kapıları şu anda açık ve hani böyle e, dile de dökün. Yani isteyin, Yaradan'dan isteyin. Gerçekten bu, bu kapılar açık ve size bu akış var gibi görünüyor. Öfkeni kontrol et diyor yine burada. Bakın fincanda da söyledik. Burada da aynı şey çıktı. Öfkeyle alakalı bir sıkıntınız var. Çabuk patlıyorsunuz, çabuk parlıyorsunuz. E, bunu kontrol altında tutarsanız çok daha e, olmak istediğiniz yerde olacaksınız. Ama e, öfkenize yenilirseniz o zaman işte e, öfkeyle kalkan zararla oturur misali bir e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu süreçte yani Şubat'ın ikinci yarısında öfkenizi kontrol altında tutmaya çalışın efendim diyerek beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.